Bundan daha güzel müjde mi olur? Merhaba diyorsun telefonda sen. Sen ki konuşursun derdim mi kalır? Nasılsın diyorsun telefonda sen. Bu gece misketi çaldırmaz mıyım? Başkenti ayağa kaldırmaz mıyım? Sesini duyup da çıldırmaz mıyım? Delisin diyorsun telefonda sen. Sağlığını düşün her şeyden önce. Kendine iyi bak içme her gece. Seni seviyorum hem de delice. Bilesin diyorsun telefonda sen. Mutluluk ne kadar kolaymış meğer. Sevginin kadrini bilseydik eğer. Kim ne derse desin çekmeye değer. Çilesin diyorsun telefonda sen. Çoktan terk ederdim bu şehri çoktan arar diye caydım her yolculuktan dostlar ne alemde çoluk çocuktan ne haber diyorsun telefondasın sabrımı yenmesi hasret nöbetim arayıp sormaya yoktu niyetim o anda hapşırdın çok yaşa dedim beraber diyorsun telefondasın. Albümde de görünce aklıma esti. Berber'e uğradım dün akşamüstü. Resmime bakarak saçımı kesti. Severdin diyorsun telefonda sen. Sevgi bu, insanı böyle inceltir. Aklın ermediği yere yöneltir. Sen de şiirlerinde böyle yüceltir. Verdin diyorsun telefonda sen. Biraz da fedakar olsaydın keşke. Ne verdin destanlardan yazdığın başka? Ömründen üç gece, hepsi bu. Başka? Ne verdin diyorsun telefonda sen. Hem içme diyorsun, içme de çıldır. Hem de kalk şu anda bir kadeh Hadi Hadi sahibi şerefe kaldır. Çın çın var diyorsun telefonda sen. Bu yıl kurak geçti, baharda da yazdığı... Edip olmadı. Gidip de biraz da. Ben de söylüyorum. Lütfen biraz da sen anlat diyorsun telefonla sen. Ne söylersen söyle. Sen ne dersen de. Anlat düşmanını düşle görsen de. Bir sigara yaksan izin versen de. Devam et diyorsun telefonla sen. Seni dinlemekten güzel şey mi var? Şöyle şırıl şırıl akan su kadar Yeter konuştuğum benden bu kadar Merhamet diyorsun telefonda sen Gelirsem görünme kendini gizle Seni yağmalarım yerin bozla Yerin kulağı var açılma fazla Orada kal diyorsun telefonda sen Canım ne istiyor şu anda bilsen Ah mümkün olsa da bulup da gelsem kendi ellerinde incecik dilsen, portakal diyorsun telefonda sen. Affedersin, bazen sapıtıyorum. Böyle saçma sapan laflar ediyorum. Kapı çalınıyor, kapatıyorum. Hoşçakal diyorsun telefonda sen.